Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, abimle birlikte, evet arkadaşlar, yeni bir challenge videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bir dakika, hemen şunu alalım. Arkadaşlar 5 like getirmişsiniz. Allah sizden razı olsun arkadaşlar. Abim de gördüğünüz gibi coşuyor. Ama gosh. Evet arkadaşlar, bu abimin evi, benim en fakir evi. <laughs> Benim evim fakir evi. Neyse arkadaşlar, bu arada <clears throat> evet arkadaşlar, abim çıldırdı. Arkadaşlar bu arada bilgilendireyim. Cracked Egg kalkacak. Yeni petler gelecek 21 Temmuz'da. O yüzden Cracked Egg'lerinizi arkadaşlar biriktirin. Arkadaşlar çekiliş yapacağım. 21 Temmuz'da arkadaşlar videoma 10 like gelirse arkadaşlar. Ne? Ne yok? Arkadaşlar kendisi beni duyuyor telefonda. Arkadaşlar. Ben sadece onu burada göstereyim. Kendisi sesini duyulması istemiyor. Arkadaşlar Cracked Egg. Egg'im yok. Arkadaşlar aga be. Alırız bir tane videoda. Benim 806 param var. Arkadaşlar 21 Temmuz'da videoma tekrar bir 5 like gelirse ve arkadaşlar iki tane birkaç yani cracked egg alacağım arkadaşlar. Videoya 5 like gelirse arkadaşlar sizin için adınızı yazın. İlk adını yazan 3 kişi arkadaşlar 3 tane cracked egg vereceğim arkadaşlar. Evet. Oo arkadaşlar mega front çıkardı. Oh my godness. Evet arkadaşlar, birinci challenge'ımız. Arkadaşlar birinci challenge'ımız. Bu arada arkadaşlar kendimiz Jack. Birinci challenge'ımız hemen arkadaşlar cep telefonundan arkadaşlar bir tane uyduruyoruz. Renk challenge'ı. Evet, ilk renk challenge yapacağız. Ya gözükmüyorsun, at trade işte ya. Boş yapma ya. Ne? Ma renk ne? Evet, dur diyor. Renkimiz nedir? Nedir kardeş?
Aa, event alanı arkadaşlar. Unutmuşum. Evet arkadaşlar, event alanında yapacağız. Evet, gel abicim. Abicim gel, insanlar bekliyor burada. Ne diyorsun? Evet, galiba burada yapacağız arkadaşlar. Evet, ilk rengimiz arkadaşlar, ilk ben söyleyeyim. Hadi benden bir mavi diyorum arkadaşlar. Mavi petlerimizi ortaya koyacağız. Hayır, mavi ilk ben, sonra sen. Hayır, trade out. Trade out. Trade atarak oluyor. Evet, benim mavi petlerden bu var. Oo, haydır arkadaşlar, ben yorum narvalım var. Bir tane iki tane dolphinim varmış. Ama MD pet'ten iki tane koyamıyorum. Aynen, bundan da var. Narvalın yok mu? Abi benim nasıl narvalın yok? Ben toy geçerli mi? Bir dakika, toyları da koyabiliyoruz. Aa, onları da mı koyabiliyoruz? Bir dakika. Abim şeyim yok. İlk turu sen kazanamazsın. Onda da var. Aha. İşe yarayacağını biliyordum. Bu var. Oh my goodness. Sivrisinek gider misin? Bak blue. Ama color işte şeymiş. Hayır, kazanıyor. Kazanıyor. Eşitlik mi olacak, kaybeden mi olacak? Easy mi? Abicim easy mi? Eşitiz şu an abicim. Kabul ediyormuşum. Evet, rengimiz abimin dediğine göre şimdi... Aa, renk ne? Bir dakika, kırmızı mı? Ne? Hani yeşildi? Bir dakika, kırmızı mı? Abi yandık. Arkadaşlar ama bende bu var. <laughs> Abi şey yok kırmızı. Al, bu da var. Bu da var. Kırmızı tonlar. Aha. Aha. Aha, ez yendim.
Hayır. Kırmızı bir şey. Abi yandım. Arkadaşlar kırmızı. Hayır. Apple'ım yok mu? Bir dakika abi. Hadi. Hadi abi yaparsın. Hadi bir şey daha çıkar. Aa, evet. Bunun bandajı kırmızı. Anne neden bende bu yok? Bende vardı bu. Vardı. Hadi şimdi kabul. Evet arkadaşlar hep kabul ediyoruz. Kesinlikle easy olanları kabul edeceğiz. Ne? Arkadaşlar bunlar da birbirimize hediyemiz. Çok hediyemiz oldu. Arkadaşlar. Evet şimdi rengi söylüyorum. Çaktırmayayım hemen şöyle rengimi söyleyeyim ben. Hemen rengimi söyleyeyim. Rengimiz siyah. Trade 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 trade. Ne yapıyorsun öyle? Ne işine yarayacak bu? Rengimiz siyah. Hemen şöyle. Ez yeğenim ez. Anam niye o bende yok? Abi. Abi olamaz. Otur. Otur bana yardım. Ne? Bir dakika. Eşit ne? Bir dakika. Hayır. Niye kabul etmedin? Arkadaşlar biraz kendisi delirmiş. Abi kim yok. Aa! Aha Rıgıp Box'tan çıkan bu şey çok değerli. Çok değerli. Aha bu var. Betim vardı benim Star Pets'te yemiştim. Oo! Bir dakika, teklif yapabilir miyim o şapkaya koydun? Sonra bu var. Arkadaşlar yenilemem. Yenilemem abi. Ve evet. Abicim o şapkaya teklif yapabilir miyim? Bu arada bunu vermeyeceğim. Tabii ki de bu rıgıp şeyi vermeyeceğim. Abi ankommuş. Arkadaşlar satılır da şimdi. Arkadaşlar onun için bakalım neler verebilirim.
Evet arkadaşlar, bu arada ya ikisi de uncommon, ikisinin de fiyatı aynı. Oho. Evet. 3 tur oldu. 3 tur eşit arkadaşlar. Renk challenge'ımız eşit. Evet arkadaşlar. Evet. Sarı. Şaka şaka, renk challenge'ımız. Renk sarı mı? Bununla başladım. Sarı petim. Abi ben onu niye açmadım? Ben bu yumurtayı niye açmadım? Allah kahretsin. Aha. Hepsi var abicim bende. Easter'da coşuyordum abicim. Hepsi var. Benim pet birim Easter'la zengin. Ama cheese'im yok. Hnef. Hadi. Ne yapabilirim? Ben kazandım. Evet, ben kazandım. Banana Pogo. Arkadaşlar. Hayır, güneş var. Ana. Aha benim. Al. Al. Sarı. İçi sarı. Sayılır. Orada arkadaşlar. Şu an seni izledesin. Kabul et bunu. Peki Banana Pogo'dan ne için neyse. Arkadaşlar rengi ben belirliyorum. Renk arkadaşlar. Rengimiz kahverengi. Ve sonuncu rengimiz arkadaşlar. Şşt, gel buraya, Banana Pogo ile hava atmaya çalışma. Kahverengi, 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 kahverengi ne? Kahverengi, kahverengi. Buffalo bu arada oyundan kalktı.
Arkadaşlar durun. Sana bombamı koyuyorum. Bebişim. Düt düt düt. Düt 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 düt. Düt düt düt. Düt düt düt. Düt düt düt. Düt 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 düt. Ya niye dislike ediyorsun? Anlamıyorum. Anlamıyorum ya. Anlamıyorum. Ben yanacağını yaptım diyor arkadaşlar. Arkadaşım. Beni delirtme. Beni delirtme. Oo, bu ne? Beni delirtme. Şimdi tabureden düştüm. Gamer sandalyemi özledim. Sana bir adet bufalo koyuyorum kardeşim. Bir adet buffalo. Daha var benim bak. Var. Mumi sayılmaz. Nasıl mumi say? Allah'ım. Allah'ım kör oldum ya. Kör oldum. Halalalalalalalala. Easy win diyor ya. Arkadaşlar kendim çıkarttım. Lü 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 lü. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben yine koyabildim. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Hadi abicim havli petleri çıkarsana. Video. Otur, niye çıkarıyorsun? Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Gel çıkışa gidelim de öyle havalaşalım. Gel şuraya. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.